Sonu yine amca bu arada. A- haberiniz olsun.
Kanka yani bak, dünyada ne kadar uzağa gidersen git götün hep arkandadır diye bir laf var, biliyorsun değil mi?
Kartlarda ne yapacağım lan?
Gel bak. Herhangi bir kartı dörtlü aç. Sırayla seçelim. Kayb en düşük çıkaran sablık hediye etsin.
Tamam.
Ya biz niye götümüze iğne yedik
Niye sablık hediye ediyor amına koyayım?
Biz biz böyle oynuyoruz, çok eğlenceli oluyor.
amına koyayım? Sikeceğim ya. Çağrı var mısın?
Nasıl?
Sablık hediye etmesin. Mesela çete şöyle yapsın. Çete e, elli T L'lik Steam kodu hediye etsin.
Sablık daha ucuz ama.
Anasını sikim sablık hediye edelim.
Sablık sablık.
Daha mı ucuz? Tamam o zaman yirmi beş T L'lik Steam kodu hediye etsin. Çağrı sana sen bir
Ya Steam koduyla uğraştırma, sablık ver
Olayı tam
dakika ama.
direkt hemen.
anlayamadım ben. Bir anlatsana olayı.
Bir dakika, Çağrı'nın bütçeye uyuyor mu ona göre?
Kanka kaç kurtar, kaç kurtar kendini amına koyayım.
Kanka şimdi olay ne biliyor musun? Buradan seçiyoruz dördümüzde.
Aklın varsa kaç.
Ee, kiminki en düşük olursa yirmi beş dolar, yirmi beş T L'lik ee, şey Steam kodu hediye ediyor çete.
Evet.
Çağrı kaç kurtar kendini amına koyayım.
Bir tane.
Kanka <laughs> ocakta yemeğim var ama benim. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Olmasa açayım, anladın mı?
elli
Tamam elli
Ocakta yemeğim var.
elli T L, elli T L, elli T L, elli T L hadi.
yapıyoruz o zaman. elli yapıyoruz. Takımlı, tamam mı? Çağrı ile ben takımım, Jrokez'da da Cyber takım. Kabul
Tamam.
Tamam.
mü?
Neyi seçiyoruz?
Ben niye Cyber'la takımım amına koyayım ya?
E, kardeşim öyle.
Ya rahat olsana sen ya genco.
Tamam, ilk ikisi Çağrı ile benim. Çağrı ilkini ben açıyorum.
Tamam.
Tamam aç kanka.
Kanka burada onu bak bir şey diyeceğim. Burada yapamayız onu.
Ananı satayım.
Kasa açalım. Kasa açalım.
Yaparız, burada da yaparız, dur. altı on beş güzel.
Burada yaparız oğlum.
Güzel altı on beş.
Güzel.
Söyle kanka sen de.
Bende mi sıra?
Ne yapayım sik.
O zaman sol üst sağ üst.
Sol üst sağ üst. Oh, ne o?
Memcük.
yedi yedi güzel lan, güzel. yedi altı altı on beş yedi on sekiz daha.
Bok yedik Jrokez.
Söyleyin siz de şimdi. Cyber sen.
Sen mi ilk ben mi?
Cyber X sen.
Ben yokum bu yarışmada.
Yo yo yo.
Jrokez.
Kaçmak yok. Kemal. Sağ kol sağ memcük.
Hangisi amına koyayım? Düzgün söylesene, orta üst alt diye.
Lan sağ orta sağ üst.
Sağ orta sol üst mü?
Sağ üst. Sağ orta sağ üst.
Tamam, sağ orta. <laughs> Sağ üst. Oh be. üç. üç. Jrokez kurtaramazsa battı. Jrokez söyle.
Ben yokum oğlum böyle takımda.
Jrokez.
Oha be.
Tamam taşakları aç. Hadi siktirin gidin şimdi.
<laughs> Yedik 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 yedik. Öde. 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 Öde.
Oğlum best of three. Best of three oğlum. Best of three.
Evet, best of three.
Best of three tamam lan.
Best
Tamam lan bir sıfır.
Best of three.
of three. Öyle öyle.
Tamam bir sıfır amına koyayım.
Ödesin, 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 ödesin.
Best of three kanka, best of three.
Tamam best of three olsun. Açıyorum yine.
Bu sene ilk kişi biziz.
Top mi?
Hua!
İlk biz, ilk biz, ilk biz.
Aa, x'siz mi? Dur o zaman burayı seri açayım, tamam dur.
Ha.
Bir dakika. <laughs> Tamam tamam ilk biz oğlum, ilk biz. İlk biz. İkisini açtık biz, Çağrı dedi.
Ondan nesi?
Aynen yüz yirmi üç dolar.
Onları sikim yüz yirmi euro çıktı.
Oğlum Kemal
Şimdi sıra sizde.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika tamam şunları seri açayım.
Ulan oyun oynatırken bile katlatıyorum.
E niye para vermiyor bana?
Birini açmadın.
Ha <laughs> birini açma. Ödüm koptu ya amına koyayım.
para vermiyor bana diyor ya.
<laughs>
Para vermiyor ne amına koyayım.
Tamam. Söyle ilk Cyber'dı.
Kardeşim. Üst, üsttekileri aç.
Cyber doğru söylüyor, sikerim belanı ha.
Üsttekileri aç. yirmi bir asla kaybetmez. Önce sağ aç.
Önce sağ üsttekiler.
Evet, sağ üst sonra sol üst.
Jrokez söyle.
Ya bu ne amına koydum, bu ne?
<laughs>
Kanka memcükleri aç ya.
Alt mı yani?
Memcükler nerede, altta mı?
<laughs> Duruma göre değişir ne bileyim. Orta mı?
Sağ orta sol orta, sağ orta sol orta.
Ya şimdi diz üstündeyse.
<laughs> Sıçtılar oğlum, sıçtılar. Sıra bende. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Buyurun bakalım White Lotus. Ananı sikeyim. bir kırk sekiz. Çağrı bir şeyler yapman lazım.
Aha hadi lan
Kaç para çıkartmamız lazım?
Ka bir dakika.
Çağrı, hadi lan.
üç bir dakika dur hesap yapıyoruz.
Çağrı kötü bir şey ya.
üç altmış dokuz artı iki otuz sekiz ne yapıyor? Enes senin matematiğin iyi.
Hemen Çağrı söyle, hemen Çağrı söyle.
beş altmış dokuz, altı
Aç. yedi yapıyor, yedi.
nasıl yedi yapıyor amına koyayım ya? üç, iki, beş, altmış dokuzla diğeri kaç küsür attı? yetmiş desen altı, on yapar.
yedi yapıyor oğlum işte, yedi.
yedi, yedi.
Lan yedi, üç altmış dokuz üç iki otuz sekiz daha ne yapar? Yapmıyor mu?
Lan yedi.
yedi. yedi.
Oğlum manyak mısın?
Toplanmıyor mu?
Nasıl yedi yapıyor ya?
yedi yapıyormuş.
yedi yapıyor.
Lan yedi yapıyor, yedi.
Kanka matematik gelişti amına koyayım ya. Bak bir bir kırk sekiz açtım. Senin en kötü
Ya tamam sekiz yapsın ya. Gerek yok yani. Ben şimdi onu bulacağım,
Tamam
ver lan hadi.
merak etme.
sekiz yapıyor.
Ver lan hadi. Ver lan hadi.
Biraz aşağı gelelim ha, kutuları göreyim. Ee,
Kutuma gitmek istiyorum acımdan.
kanka sağ kolu bir açar mısın? Sağ ortayı bir açar mısın? Sağ ortayı aç.
Sağ ortaya açtım. Lan The Prince çıkarsam var ya burada bayram havası olur yemin ediyorum.
Şimdi. Şimdi. Ha. Şimdi kanka mouse'unu sağ üste getir, açıyormuş gibi yap ama açma oraya. Böyle kutuyu bir heyecanlandır yani. Oraya açıyormuş hissini yarattır. Sağ üste getir. Ha, tıklıyormuş gibi yap. Açma. Tıklıyormuş gibi yap. Açma. Sağ altta hemen aç.
<laughs> Bir bir.
Çok belli ettin ya onu açacağını.
Bir bir. Bir bir.
Bir bir.
Hadi alan alır.
Beş.
Alan alır.
Bo beşe uzasın mı? Bo beşe uzasın mı?
Tamam şimdi şöyle.
Ka hayır hayır. Ka hayır, hayır. Bunu kazanan alır.
Şimdi şöyle. Tamam.
Bunu kazanan alır.
Şöyle yapıyoruz.
Bir siz bir biz.
Ee, bir tane ben açıyorum. Bir tane Cyber, bir tane ee, Çağrı açıyor, bir tane Jrokez, tamam mı? Sonuncu bu.
Tamam.
Hadi. Ya ben oğlum şurada şanslıydım ama ya. Neyse üç altmış dokuz kötü değil lan. Cyber söyle.
Cyber hadi lan, yok et lan Cyber lan.
Dur. Hesaplamam. Ben beni asla yanıltmayacak bir şeyle yapacağım.
Nerede bu? Kemal.
He.
Müzik geldiğinde sol orta sağ ortaya açıyorsun.
Sol orta sağ orta. Tamam.
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
Bir dakika. Bir dakika.
Sol orta sağ orta.
Bir
Ne yaptın?
Amına
dakika.
Ben kazandım.
koydum. Sol orta sağ orta dedi.
Siktir git. Biz kazandık.
Sikerim, biz kazandık.
Yo bu sayılmaz.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o yüz yirmi euroydu.
Biz kazandık.
Ben de kazanacaktım ama bir dakika.
Bana ne? Biz kazandık. Biz kazandık.
Tamam da yanlış oldu.
Biz kazandık.
Ben yanlış basmışım orta.
Biz kazandık.
Biz kazandık. Biter. Oyun biter. Biz kazandık.
Hadi. Hadi.
Sayılmaz, hayır sayılmaz. Söyle Çağrı.
Biz kazandık.
Yo yo yo
Biz
Çağrı
yo.
kazandık.
söyle.
Biz kazandık.
Tamam kanka aynı taktiği bende de yap. Ben de başka bir şey söyleyeceğim. Sen de farklı bir şey bas, tamam mı?
Orospu!
Sol üst.
Tamam tamam.
Sol üst sağ alt.
üç elli bir üç altmış dokuz lan çok küçük bir şey var şu an.
Aa yo sol üst demiştim. Sol üst demiştim. Biz kazandık. Biz kazandık.
Hayır oğlum, hayır, bana ne adamın, bana ne,
Hayır abi sol üst dedim sağ üst açmış amına
Kanka beni
bana ne,
koyayım.
ilgilendirmiyor.
Ne
bana ne, bana
Biz kazandık.
alakası var oğlum Allah Allah.
ne.
Aynı. Aynı şans.
Bir dakika abi, bana ne kardeşim, bana ne kardeşim.
Oh be kurtardık Kemal. Vallahi kurtardık.
<laughs> Söyle Jrokez. Söyle.
Kanka kazandık ama yine de söyleyeyim, sol üst sağ üst.
Kanka kaybettiniz ya.
Ya siktir git kanka, ver şu telini.
Ya tamam bir daha tamam sıfırdan lan bu, sıfırdan bu.
Hayır
Ha siktir lan
Yanlış
hayır hayır, biz
buradan.
bastı.
kazandık, yine biz kazandık.
Lan piç sıfırdan.
Evet yine biz kazanıyoruz salak.
Lan ya, lan ya salak bir liralık açtınız. Bir şeylik mi?
Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne.
Kanka.
Sen ruhun haksızlığa geleceğini mi sanıyorsun?
Rakunun düşmanlarını tek tek ser yere. Bizi soranlar hiç korkmasınlar. Türkiye'nin
Rakun özel harekat.
Kanka sen şimdi bir şey diyeceğim. Kemal sen şimdi harbiden ayıp ettiğini düşünmüyor musun yani?
Evet ayıp etme şu kardeşlerine.
Tadında dondurma gibisin.
Tamam. Tamam o zaman bir dakika bir dakika. O zaman best e, kapışmayı finali tamam mı? Özür dilerim bastığım için. Finali biraz daha
Tamam, kabul
Bir dakika
zorlaştırıyorum.
ediyorum.
sen bunu ödeyeceksin öncelikle.
Finali ya hayır.
Getir şu amca da sikelim şunları ya.
Hayır, hayır ben öz ben hayır ben özrünü kabul ediyorum.
<laughs> Amca.
Ben özrünü kabul ediyorum.
Hayır tamam.
Tamam hadi ben de.
Finalde bir tane kasadan yapacağız tamam mı? Şu an yüz altmış sekizimiz var.
Amca açıyoruz.
A- amca değil. Bir tane bir tane açacağız.
Amca kaybederiz amca da.
Bak bir tane. Öyle onlu falan değil.
İki magic. İki magic. Sağdaki bizim, soldaki sizin.
İki mi açamayız oğlum belki.
Evet hadi.
Hayır, açarsın. İki magic, sağda çıkan bizim, solda çıkan sizin.
Açıyorsun. Tamam.
Sağ, sağda çıkan bizim, solda çıkan sizin.
Hayır sağ bizim sol sizi.
Hayır, sağ bizim, sol sizin.
Tamam lan.
Sağ.
Tamam lan.
Sol bizim.
Tamam lan. Sol bizim lan. Hazır mısınız?
Ver şarkıyı, ver şarkıyı.
Şeyi versene, var mı? Ee, La Casa de Papel şarkısı var mı?
Var kanka.
He var amına koyayım.
Var var var.
Netflix'li ya buraya, yarrağa bak.
Al.
Aç sol bizim.
Hadi.
Biz biz daha pa- M dört daha pahalı. Evet! Yes be! yüz on üç M D! yüz on üç M D!
Hadi bakalım köyünüze.
Ben sana dedim ama sağ bizim olsun dedim. Ne oldu?
Jrokez. Jrokez.
Puh, suratını sikeyim senin.
Öde. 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 Öde.
Kemal.
Öde.
Final kapışması yapalım.
Öde.
Bunu da siz kazandınız. Diğerinde biz Boyuç.
Boyuç, boyuç,
Final kapışması.
Boyuç.
Ya bak isteniyorsun. İsteniyorsunuz bak ha. Tamam yüz liraya çıkartıyor musun? Çete yüz lira vereceksin.
Kabul lan.
Tamam lan.
Bo
Bo üç tamam. Bo üç yüz lira vereceğiz.
Tamam, Tamam, eğer kaybederseniz siz de yüz lira vereceksiniz.
Tamam. yüz liralık Steam kodu. Tamam lan.
Evet.
Tamam ben güveniyorum size.
Tamam, bu sefer yine sağ bizim. Bu sefer yine sağ
Çağrı senden yirmi çıkarma en azından.
Kanka çık. <laughs> Ben bir yemek sepeti kodu bırakayım kanka önümüzdeki ya.
Çağrı sen bir tane yemek sepeti kodu yapsana çekiliş.
Kodu da ben yazıyorum biliyor musun?
Tamam sağ mı sol mu?
Tamam mı? Seç Kemal. Seç Kemal, bu sefer sen seç.
Sağ bizim.
Tamam sol bizim. Hadi çek.
Tamam.
bir sıfır bak bir sıfır.
üç.
Eğer siz alırsanız biz yüz lira veriyoruz.
Tamam, bir sıfır.
Biz alırsak bir bir.
Tamam okey.
Ben niye kendimi siktim amına koyayım ya.
üç, iki, bir. Hadi oğlum.
Oley be aldık yayın benden erken geliyor.
Hayır, biz alırsak bir bir değil. Biz alırsak ödüyorlar.
Oh!
Kartı oh! biz kazandık ya.
Aldık yine Offroad geldi. Yes! Sağda geldi bir de. Yes be. yüz lira öde. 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 Öde.
De, de, de.
Ka, ka. Ne oluyor? Botlar karıştı botlar. Allah Allah be. Vay be Jrokez be. Ne çektin be. Sesi değiştiriyor değil mi şu an Jrokez?
Ananı siktim senin gibi adamım ben. Orospu çocuğu senle tanıştığım güne lanet olsun.
Sesini vermek istemeyen izleyici.
Bir insan bir kere mi gusül almaz lan? Lan bir git be Allah'ım, bir kendini bir yıka duşa gir lan.
İçerim arkadaş.
İyi lan iki yüze çıktım ben de o arada ha. Farkında mısınız?
İçerim
Bizde en son üç falan vardı.
Derdime çare yok. İçerim,
İçerim arkadaş.
Bugün içerim,
İçerim arkadaş.
Tadım tuzum,
Tuzum yok. Dostlar acı söyler.
Allah Allah.
Düşmanlar sevine dursun. Bir büyük içtim ben. Şifalar olsun.
Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine Bir büyük devirdim ben, şifalar olsun.
Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dur. Bir büyük iç şifalar olsun.
Jrokez bir şey diyeceğim, bir dakika kanka.
Mezem biraz Ne?
Biraz peynir,
Bak sen böyle şarkı markı söyleme ayağına birazdan kaçıp gidersin. Amına koydum bak, öde ha şu parayı.
Ya amını sikeyim ya. Dur.
<laughs> Bunlar şarkı markı verip.
Cyber sen elli at, ben de elli atıyorum.
Tamam elli elli.
Şimdi dur. Steam'den alabiliyoruz mu bu kod şeyleri, biz kodları?
He alıyorsun yarrak.
<laughs>
Ya ben sana dedim sab atalım diye. Sen bizi niye yoruyorsun amına?
O zaman bir tane Nike kasası geldi bu arada.
Ya bir şey diyeceğim. Ben direkt sub atsam olur mu?
Evet ben de iki tane sab atayım.
Chat'e sorun, ben bilmem. Shadow Doppler mı?
Sabların hepsi hayır diyecek amına koydu.
iki yüz sekiz kaç paraydı?
<laughs> Zaten sab adamlar.
Dororororo. Dororororo.
Ya Jrokez ne dediyse
Dororororo.
Ya buna da hayır demezler herhalde.
o ya.
He? Buna da hayır demezler yani.
Buna da hayır deme be.
Ne lan, ne oldu?
Kemal genel bir chat'i açıyorum. Dur bunlar sab zaten amına koyayım. Hayır diyecek.
<laughs> Bir dakika.
Açtım.
Sen benim şimdi iki bin tane bin beş yüz tane ama bunlar da sub zaten, hayır diyecek mi dedin şu anda?
Hayır chat. Ya sen beni <laughs> bir siktir ben verip ödeyip gidiyorum amına koyayım.
O zaman bir tane sablık hediyesi bize elli lira mı veriyor Cyber? Helal olsun.
Bravo.
Helal olsun be.
Amına koydum. Zaten aylık kazancı o benim Twitch kanalım. Ne istiyorsun?
Oha!
Orospu siktim belamızı. Ben yapmazsam ne olacak şimdi? Her senin senin ben götünü sikeyim.
Cyber olsam, Cyber olsam, Cyber olsam, Cyber olsam.
Senin
Bu çağrı da olmuştu amına koyayım en son ya.
Ben bu oyunu biliyorum. Ben kaçtım, görüşürüz.
Çağrı biz kazandık, sende sıkıntı yok kanka.
bir şey,
Kazandık mı? İyi bari.
Biz kazandık. Al bir de buradan da kazanıyorum.
bir şey diyeceğim Çağrı. O kadar yarıştık dostluk ayağına bir beş at bari sende.
Kanka şimdi şöyle bir şey var. Kazanan olduğumuz için anladın mı? Aslında halk kazandı. <laughs> Sahip şey Jrokez orada bir gaza geldin ama bir onlu.
Oğlum evet on sub çok değil mi chat?
Orada bir...
Kanka, kanka.
Bir be- beşte anlaşamaz mıyız ona biz chat?
Bayağıdır vermiyordum ama lan. Bayağıdır vermiyorduk ama.
Harbiden içinden geldi oğlum adamın. Adamın içinden geldi, bir şey olmaz. Bir de
Chat
Neyse ben devam
sağ cepten...
beşte beş olur mu?
ediyorum Kemal.
biraz da zeytin ol.
<laughs>
İçelim
Do!
İçerim arkadaş.
Yes be!
işte, içelim arkadaş.
Jrokez kapatamıyor mu artık? Ne yaptın amına?
Ananısını sikeyim ben böyle ses programının.
Amına kodum sablık attın. Meyhanede bir şey saçmadın amına koyayım. Dur sakin ol.
Ne yapıyorsun yayını?
Oğlum son... ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Saçların kalem gibi kız kaşların upuzun. Sarı saçların kalem gibi kız kaşların.
Hoba hoba hoba.
Al sana şişi.
Haydi bir tane de şundan o zaman, bir kalan paramız var orada.
Onun
Bir dakika kim geldi Discord'da? Bir dakika kim geldi Discord'da?
Kim geldi?
Kimse gelmedi.
Kimse gelmemiş. Devam.
Sen ne oldu lan? Öğretmenin çocuk eseri, bacının amına koyayım.
A K on sap, A K on sap.
Alparslan Bey buyurun.
Hadi o kadar Alparslan'ım ben demek.
Mühimmat vereceğim diye bizi siktin. Haydi öde amına koyayım.
Hadi A K on sabat. Ha.
Oy bir de boy... Chat. Sizin bayonete bak. Bu daha mı pahalı lan? Cyber değerinden pahalı mıdır bu?
Ne bileyim amına koydum.
<laughs> Sen biliyorsun oğlum. Lan bir durdur Jrokez, durdur.
Allah aşkına durdur ya.
amına koyayım, durduramıyorum.
Ya.
Ananı sikim, bu Ruby mi?
Oğlum Ruby geldi.
Öyle.
Bu daha pahalı değil mi?
Demek de olmuyor.
Dersen o siki tuttururum sana, tamam mı?
<laughs> Bu demek de olmuyor.
Ananı sikim, Alparslan abi mi geldi?
Oğlum bir şey diyeceğim. Hem fabrika diyor hem de bu Ruby ha. Phase iki mi bu? iki bin dört yüz lira mı? Bu daha pahalı olabilir bu arada.
Fe Bayonet Doppler phase'lerine bir bakalım.
Jiggling Biddies.
Bir dakika, Bayonet Doppler.
Bunu çete mi veriyorsun?
Bunu chat'e vereceğim dedim. Ben çok gaza geldim değil mi oğlum?
Jiggling Jiggling Biddies.
Bir şey söyleyeceğim.
O ne kardeşim?
Bugün ne oynayacaksınız? Oynayacaksınız.
<laughs> Sana ne oldu amına koyayım? Sana ne oldu?
Kanka bize dedik sakin ol amına.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Yok yok onun için değil ya. Merak ettim ne oynayacağınızı.
Bir şey diyeceğim.
Bugün ne oynayacaksınız?
Phase iki bu. Phase iki. Phase ikiler daha mı pahalı?
Kanka Phase ikiler bu arada değerinden bir beş yüz dolar fazla ya.
Sen şaka yapıyorsun ya.
üç yüz dolar değeri amına koyayım.
üç yüz dolar oğlum zaten bu.
<laughs> Öyle böyle bir şey yani.
Cyber teşekkürler sablık. Aga be tamam.
Arkadaşlar şimdi veremiyorum.
Bütün acısı gitti şu an.
Bunu ne zaman vereceğimi söyleyeyim. yirmi altı Nisan iki bin yirmi. Ee, yani haftaya pazar verebiliyorum. Bir hafta şey trade bana geliyor ya. Direkt atarım ama o gün o gün çekeyim. Haftaya pazar çekeyim bunu. <clears throat>
Şimdi çek sonra ver. Oğlum çekti zaten adam.
Ha öyle de öyle de olabilir.
Ha çekilişi şimdi çek sonra ver ha.
Öyle de olur. Şimdi çek diyenler şimdi çek desin. Ona göre. Şimdi çek.
Ona göre de bir iki dakika gider gelir olmadı.
<laughs> Ona göre şey yapayım. Daha çok şimdi mi? Anket atsana, anket.
Nasıl açılıyordu ben açacağım. Slash vote.
Sen büyük ihtimal açamazsın.
Açabiliyordum o da.
Öyle mi?
Açamazsın oğlum.
Ne oldu yetkin mi aldın orospu?
Yok oğlum ya. No, anket açma nasıldı? Enes'te şifrelerim var diye <laughs> açabiliyorum. Slash vote başlık bir, ha açtı açtı. Şimdi çek haftaya çek diyor. Dur bakalım sonuçlar.
Ben aç.
Anket şikayet diyor. Dur şimdi çek diyeyim ben de. Çoğunluk şimdi çek diyor ya.
Allah Allah, niye şimdi çek diyorlar? Hepsi burada olduğu için olabilir mi amına koyayım?
Sen bugün iyi ürün yerleştirme aldın herhalde ha. Hepsi burada diyorsun. Yok bilmem ne diyorsun.
Oğlum mantık var. Adam haftaya burada olmayacak. Neden şimdi çekme demesin?
Neden oğlum? Haftaya da burada olacak. Niye ben
Lan
Belki adamın
haftaya
belki
işi var.
<laughs> ben artık haftaya
olmayacak.
Oğlum belki adamın işi var.
izlenmiyor muyum? Öyle bir şey mi? <laughs>
Belki adamın işi var.
Hayır oğlum. Hayır, o mantıkla değil kanka.
Gitti gidiyor adam.
O mantıkla değil. Belki adamın o gün işi çıkacak. Anladın mı? Adamın işi çıkacak yani.
He, burada olmayanlara da mı soralım o zaman? Ne yapayım amına koyayım şimdi? Nasıl bir şey yapayım ya? Uyan.
Mantıklı kanka.
Kemal.
O zaman şuna nasıl cevap vereceksin Jrokez? Haftaya çektiğimiz zaman burada olacak olan ama bugün burada olmayan adamın günahı ne?
Evet.
Bugün burada olmayan
İşte burada da burada da burada da ne devreye giriyor biliyor musun Çağrı Ergün?
İzleseydi o zaman mı?
Hayır, izleseydi o zaman diye bir şey değil. O zaman sen bugün Instagram'dan bir oylama başlatıyorsun.
İzlesene mi?
Çekiliş günü belirliyorsun ve o zaman şey yapıyorsun ve ayrıca Şizofren kanalının takip ettiği herkes takip ediyorsun.
Sen mi?
Afrodit.
Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta. Kumardan, alkolden, uyuşturucudan uzak durun. Ama zinadan kaçın, kaçın.
Of of oğlum gece gece.
Birinin bunu söylemesi lazımdı, kusura bakmayın.
Evet. <laughs>
Gece gece ama benim şu içimde kaldı şu an. Şuradan bir tane daha knife açmam lazım benim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kumarım buraya kadar, ben kaçıyorum.
Kanka bak ben sana söylüyorum.
Sen ne yapacaksın?
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Yayın mı açacaksın?
Kanka.
Evet yayın açacaktım da unuttum amına koyayım, burada saat iki olmuş.
<laughs>
Ne yapacaksın yayında?
İşte bilmiyorum ki ne yapacağım. Harry Potter girer miyiz diye geldim amına koyayım. Üç buçuk saattir burada kutu açıyoruz.
Kanka bu gecenin sonu Bumje, ben sana söyleyeyim.
Aa bir tane daha. Bir tane daha knife, bir tane daha knife.
Sen açsana knife. <laughs>
Witchit mi oynuyorsun sen?
Oğlum Witchit oynuyorum ben var ya, acayip sardı ya. İddialı Witchit yapabiliriz bu arada istiyorsanız.
Ne bir...
Kanka tövbe.
Ya ben daha dört yüz elli lira götüme girdi.
Oğlum ne oluyor?
Ben daha bugün iddiaya iddiaya girmem.
Oğlum bizim iddialar öyle değil. yirmi T L Steam Key'de amına.
Yok biz yüz verecektik. Niye şey yaptık amına koyayım dört yüz elli? Neyse chat kazandı.
Kanka ne olsun lan.
Chat kazandı be.
Dur isteyelim bakalım var. Aa kalmamış bundan. Neyse dursun sonra şey yaparım. Şunu da alak bakalım. <clears throat>
Amına koyayım, nazar siteyi toplayıp götürecek birazdan.
Oğlum üç euro bak en son hatırlıyor musun ne kadarımız kalmıştı?
Kanka o bumji kasası bizi bir kaldırdı var ya.
Evet lan. Helal lan Çağrı.
Vay ben şunun için söyledim. Şimdi buradaki arkadaşlar gidip oynarlar.
Çağrı sana da bir şey diyoruz kanka, arşa çıkıyorsun yani. Şunu bir hemen kısa anlat, öz anlat kanka.
Kanka şimdi ben ilk bu Bumji kasasını.
<laughs>
Tamam size şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar o zaman.
<laughs> Eyvallah Kemal bu arada.
Ben bugün niye coştum gaza geldim ya. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi Bayonet'in çekilişini şimdi yapacağım. Diğer e, yeni çıkan bıçağı da vereceğim size. Amına koyayım. O, yani size <laughs> sövmedim bu arada.
Tamam.
Onu da <laughs> onu da haftaya vereceğim.
Amına koyayım.
İçim yandı ya bir ara.
Amına koyayım.
Amına koydum bu haline.
Tamam bunu da haftaya vereceğim. Şimdikini
<laughs> İçindeki Kemal konuştu amına koyayım.
<laughs> özür dileriz yazıyor ya bir de. Tamam bu da bin yedi yüz lira. Bunu da haftaya veriyorum. Bunu da şimdi çekiyorum. Bunun da ama trade'i haftaya bitiyor. Ee, <laughs> şu da bana kalsın bari.
Senin gözünden yaş mı akıyor lan?
<laughs> Götlük yapmayın artık yeter. <laughs> Bak kavga edeceğiz yeter artık ha. Şu da bana kalsın lan. Allah Allah. <laughs>
<laughs> Ona kardeş onu da bize ver.
O ne kardeş, yarısını ver. Tamam tamam onu tamam hadi. Çekiliş çekiliş. Mubot.
Çağrı başlık atıyor yayına şu an.
<laughs> Ne yazıyorsun Çağrı?
Kanka bugün başıma gelen garip bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Zehirlendim. <laughs>
Yazın C S G O net yazın. C S G O net yazın. Bakın şu an bunu kazanan iki bin dört yüz kırk üç liralık bıçak kazanacak. Seri bir şekilde yazıyorsunuz. Seri bir şekilde. Çağrı.
Kanka buna ben katılırım ya bu arada.
Kanka Witcher zevkli mi ya? Biz bir kere Witcher, Witcher oynamıştık.
Oğlum çok zevkli ya. Böyle bir zevk olamaz.
Ne oluyor mesela? Nasıl bir oyun?
Kanka ne oluyor biliyor musun? Şimdi üçe üç takım yapıyoruz. Sizin takım bizim takım diye. İşte Erik Dalı atıyorum. Katman Spor diyelim ki.
Tamam.
Ee, biz siz saklanan taraf oluyorsunuz. Obje olarak biz arayan taraf oluyoruz. Bu üç yapıyoruz, anladın mı? Sonra biz saklanıyoruz, siz arayan taraf oluyorsunuz. Böyle üç kere siz saklanıyorsunuz, üç kere biz saklanıyoruz. Atıyorum en çok saklanmayı başaran bir sıfır oluyor. Bu şekilde bu üç yapıyoruz.
Tamam.
İki kere üst üste aynı turn'u oynuyoruz. Sonrasında da kazanan kazan.
Peki e, Cyber Jrokez müsait misiniz siz? <laughs> Cyber Jrokez.
Buradalar. Saklanan oyun daha başlamadı.
<laughs> Cyber Jrokez.
Kanka ben saklanmaya başladım amına koyayım.
<laughs>
Ne- Ben konuyu kaçırdım.
Witcher indirsenize Witcher hadi.
Neydi?
Witcher var mı? Zaten çok küçük oyun.
Lan biz oynamıştık bir ara da biz çok keyif alma.
Hemen.
<laughs> on dokuz dakika oynamışız. Hatırlıyor musun lan Eczacı Faruk Eczanesi'ni hatırlıyor musun? Jrokez.
Kanka adam var ya elli milyar dolar attı amına koyayım bir oyuna sokmak için bize.
Aynen aynen. Var ya en az iki bin lira attı şu oyunu indireyim diye. Oyunu indirdik, on dakika oynadık. Adam yayında yokmuş, sildik sonra ama.
Arkadaşlar oyun bende yok.
Ya amına koydum. Al çabuk.
Lan al lan hemen.
Az önce kredi çektim sabahtan için. Al çabuk diyor amına.
<laughs>
Ali dayı. Oğlum ne ağzıma takıldı bak ya. O zaman bak büyük çekiliş. Ee, Çağrı sen de gir yayına o zaman oynayalım.